Takım sesler var. Onu da paylaşayım. Özgür Özel bugün emeklilerle ilgili konuştu. Emeklilerle ilgili bir çıkış yaptı. Dedi ki en düşük emekli maaşı asgari ücret olmadan bu işin peşini bırakmayacağız. Bir izleteyim sizlere.
Gökhan Günaydın diyordur ki, umarım genel başkanım unutmaz. Bakın büyük bir adaletsizlik var. Zaten devlet diyor ki asgari ücret şu kadar olacak, altında verene ceza keserim. Emeklisine 7500 lirayı reva görüyor. Biz bunun asgari ücret düzeyine en az çıkarılmasını, en düşük emekli maaşının savunuyoruz. Kanun teklifimizi verdik, arkasındayız. Bunu yapacağız diye yola çıktılar önce, biliyorsunuz. Seçimden önce. İşi döndürdüler, seyyanen zam yapacağız. Sonra döndürdüler, bayramda 29 Ekim'de yapacağız. Sonra döndürdüler, 5000 lira yaptılar. Onu da çalışan emekliye vermediler. Bugüne kadar yatıyor. Şimdi ortaya çıktı ki ÇKS sistemine, yani çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan, mecburen kayıtlı olan olmazsan desteklemeni ödemiyorlar ve 3 dönüm 5 dönüm arazisiyle geçinmeye çalışan gariban çiftçilere, köylülere, Atatürk'ün milletin efendisi dediklerine bu 5000 lirayı da çok görmüşler. Yazıklar olsun. Biz bu düzenlemeyi anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu için Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Herkese verilmesini savunuyoruz. Gerekirse bu ÇKS üzerinden ek dilekçe vermeye gerek varsa hukukçularımız değerlendiriyor, verecekler. Bu işin takipçisiyiz ve en düşük emekli maaşı asgari ücret olmadan da bu işin de peşini bırakmayacağız. Mağdur edilen çalışan emeklilerin de ÇKS kayıtlı çiftçilerin de hakkını savunmaya devam edeceğiz.
Evet, bu ÇKS meselesi üzerinde duruyor. Özgür Özel bu meseleyle alakalı konuşmuş. Yine bir CHP'li vekil hem emeklilerle ilgili hem de bu ÇKS meselesiyle ilgili konuşmuş, bir açıklama yapmış Süleyman Bülbül. Onun açıklamasını da peş peşe bir izletmiş olayım sizlere. Üzerine de biraz konuşuruz.
Neredeyse asgari ücretin ve açlık sınırının yarısı kadar maaş alırken emekli vatandaşlarımızı iktidar tarafından bir darbe daha geldi. Emeklilere 5000 TL ikramiye veren iktidar önce çalışan emekliye ikramiye verilmeyecek dedi. İkramiyelerini almak için bankaya giden çiftçi kayıt sistemine kayıtlı emekliler de bir şok yaşayarak kendilerinin de ikramiye alamadığını anladı. Yapılan bu yanlıştan geri dönülmelidir. ÇKS'ye kayıtlı olan emeklilere ayrım gözetmeksizin ikramiye ödemesi acilen yapılmalıdır.
Emekliler arasında yapılan bu ayrımı kabul etmek mümkün değildir. Emekli vatandaşlarımız keyfinden dolayı değil, geçinemediği, kirasını, faturasını ödeyemediği için çalışmak zorunda kalıyor. Ayrıyeten milyonlarca emekli vatandaşımız sizden harçlık istemiyor. Kalıcı bir düzenleme yapılıp yasayla güvence altına alınmasını istiyor. Ama emekliyi açlığa, yoksulluğa sürükleyen mevcut iktidarın bunu yapmak için bir adım bile atmadığını görüyoruz.
Yani mesela bu ÇKS sistemi, çiftçi kayıt sistemi mesela var ya, zorunlu. Az önce Özgür Özel de diyor ya, yani zorunlu zaten, onu yapmak zorunda. Ne kadar para kazandığının çok önemi yok. Şimdi bunların dışında ufacık bir vergi kaydının olması da yetiyor bu parayı almaması için, 5000 lirayı almaması için. Biraz önce şeyi konuştuk. İşte 7500 lira alanlarda şu hesap yapılıyor. Oradan onu mu versek, oradan bir kısım. Niye kısılıyor bunlar? Neden yapılıyor? Neden şey yapılıyor? Buradaki temel hedef şu. Burada temel niyet şu. Biz bir çoğunluğu mutlu edelim. Ama burada mutlu ederken de hiçbir şey vermemezlik de yapmayalım. Azdır çoktur bu fark etmiyor. Ama bunun yanı sıra da şey de yapalım. Bütçeye de dikkat edelim yani. Kısabildiğimiz kadar kısalım. Yani 10 lira vermek yerine bunu 7'ye düşürebilirsek 3 lira yani daha iyi olur. Cepte kalır, bütçede kalır. Yani o yüzden burada mesela vekiller hani diyor yani şimdi kamuoyu için bunu diyorlar ya böyle şey akıl alır gibi değil, böyle şey mi olur falan diye sorup sorguluyorlar da ya bu böyle şey mi olur, böyle şeyin şeyi bu, cevabı bu zaten, bütçeden kısmak yani. Yoksa orada elinde para olsa ya da elinde para olsadan ziyade o parayı oraya kullanmak istese ve oradan bir dönüşümü çıkarı olacak olsa verir yani, hiç umursamaz. Bunun tartışmasını da oluşturtmaz yani. Ama buradaki bütünüyle temel hesap, dönün Temmuz'a bakın, %25 veriyorsunuz, 7500 lirayı arttırmıyorsunuz. Çünkü sizin o kitleden bir beklentiniz yok ki Temmuz ayında. Sizin o kitleden beklentiniz seçim dönemi olacak. Seçim döneminde o beklentiyi karşılamaya çalışacaksınız. Ha, o beklenti karşılığında o kitle size dönüş yapar. O kitle sizin arkanızda durur. Durmaz, bu başka bir mesele. Ama burada temel niyeti anlamak lazım. Temel niyet biraz bunun üzerinden yürütülmeye çalışılıyor. Ama bu ATV'nin yapmış olduğu haber benim ilgimi çekti bugün. Bunu işleyeceğim yani böyle bu hafta boyunca işlemeye çalışacağım. Tahminlerimiz tutuyor. Şöyle tutuyor. Demiştik ya Kasım'ın 15'inden sonra başlar bu haberler. Bunlar da böyle durduk yere de çıkmaz ha ortaya. Onu da söyleyeyim size. Bir yerlerden bunlar duyulur. Bunlar da paylaşılır. İktidara yakın kanallar aracılığıyla, işte siteler aracılığıyla. Ha oradan bir kamuoyu yoklanmaya çalışılır. Kamuoyundan gelen tepkiye göre de bunlar şekillenir. Şimdi o sürece girdik. Birkaç gün erken girdik ama onu söyleyeyim. Dün başladı çünkü. Dün bir, bugün iki. Peki.